İspanya'da iki Katolik kilisesine saldıran ve bir rahibi öldüren Fas vatandaşı saldırgan tutuklandı.
İspanya'nın güneyindeki Kadif kentinin Algeciras ilçesinde 25 Ocak akşamı iki kiliseye saldıran ve bir rahibi öldürüp 4 kişiyi yaralayan Yasin Kanda adlı Fas vatandaşı çıkarıldığı mahkemede terörizm suçuyla tutuklanarak cezaevine gönderildi. Algeciras'taki saldırıların zanlısı Kanda, İspanya'daki en uzun gözaltı süresi olan 5 günün sonunda Madrid'deki ulusal mahkemeye çıkarıldı. Mahkeme hakimi Joaquín Gadea, 25 yaşındaki Kanda'nın savcılığın da talep ettiği gibi terör amaçlı cinayet ve yaralama suçlarından kefaletsiz tutuklanarak cezaevine gönderilmesine karar verdi. EFE Haber Ajansı'ndan mahkeme kaynaklarına dayandırılarak verilen bilgiye göre hakim Gadea, mevcut kanıtların Fas vatandaşı Kanda tarafından gerçekleştirilen saldırının hem Katolik Kilisesi'nin inancını savunan rahiplere hem de Müslüman olmasına rağmen laik olanlara karşı olduğunu gösterdiğine kanaat getirdi. Mahkeme kaynakları gizli olduğu için Kanda'nın ifadesine ilişkin bilgi paylaşmadı. Algeciras'ta iki kiliseye saldıran ve elindeki palayla bir rahibi öldürüp biri rahip 4 kişiyi yaralayan 25 yaşındaki Kanda'nın 2019'da düzensiz göçmen olarak İspanya'ya giriş yaptığı ve sınır dışı edilmeyi beklediği açıklanmıştı.